Askoruz uçak Nuri Tavşanısız da bakayım. Hoşunuza gidecek mi ya? Bir kere sevdik biz, bu vatana gönül verdik biz. Kaçacağız zannetme, Atatürk'ün ordusuyuz biz. Bir kere sevdik mi biz, terk etmeyiz, asla gitmeyiz. Kaçacak mı sandın Tayyip Usta? Ülkemizi terk etmeyiz. Yedirmeyiz kurda koyuna, namluyu sıkarız. Kaçacak delik ararsınız, kaçarsınız bak size söyleyeyim. Sonra söylemedi demeyin, pişman olmayın. Ha bu ülke bizim. Ellere vatandaşlık vermeyin. Çatlatıyor bana, çat çat diye çatlatıyor bana. Bak ha. Ha bu pat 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 diyeceğiz sonunda da bak ha, böyle gör ki. Bir kere çektim 14'lüyü, ha vururum billahi. Sabrımı taşırmayın, kafamı bozdurmayın, Türk bayrağını çekerim direğe. Bana vatandaş derler, çekerim 14'lüyü. 14'lü bulamazsam bıçakla giderim. Nasıl böyle bir hata yaptım, çok verdim üstüme çıktım, yeter artık senden bıktım. Emili Usta, vereceksen bana, aşkını vereysin, Ersin Baba'ya darılmayısın, çünkü onu seveysin. Sözümü takmayı, beni almayı, Beyaz giyimliği beğenmeyi, siyahını isteyip. Ne istiyorsun siyahtan, beyaza sar beni. Kırmızıyı ben giyeyim, beyazı sen giy. Ha bu ülkenin vatandaşları, çekin namluyu düşmana. Kurtuluş Savaşı başladı. Çek davranın silahı. Çatlatıyor beni Tayyip'in yaptıkları. Kaçacaksın Tayyip Usta, görünce namlıyı. Çıkar Suriyelileri, yoksa seviyorum seni. Anlaysın ya Tayyip Usta, kaçacaksın berberi. Hey! Burası Atatürk'ün yeri hocam, öyle yok derler ya ama. Hey! Vallahi çekerim lan, niye şaka değil ha. Ha bunu indirir kafasına. Düşmanın yani. Hiçbir şey bulamazsam sazı indirir. Kafası paralandı mı kurtulur gider. Ha bir tane saz alır indirir kafalarına da.